Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam.
Dur bak. Şimdi hakkını vererek okuyacaksın böyle. Salmayacaksın. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim.
Heh.
Zalikel kitabu le raybe
La raybe.
Le raybe fi.
Bir dakika.
22 Haziran ile 21 Ağustos tarihleri arasında 3 dönem halinde devam ediyor. Her bir dönemde 3 haftalık programları var. İlkokula başlamış, artık yaş sınırı yok. Her yaştaki çocuklarımıza 40 erkek bu hizmet veriliyor. Başkanlığımız, Diyanet İşleri Başkanlığı da bu işi çok ciddiye alıyor. Müftülüklerimiz, cami görevlilerimiz.